İnsan her şeye alışıyor, dedi ranza arkadaşı genç adam. Zamansız zamansız seyrelmiş saçlarını okşayarak. Alışmak sabrın yoldaşıdır. Ve sabır her gece tırnaklarınla kalbini kanatmaktır, kanatmaktır. Hapislik, çünkü hapislik her sabah o güne sadece bitsin diye başlamaktır, diye başlamaktır.
Merhaba.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ha, buyurun. Ben de sizin kitaba dalmıştım.
Ah, öyle mi?
Gerçekten çok kıymetli bunlar hocam. Nasıl oldu da hiç duyulmadı şiirleriniz?
Hayrettin, etrafta bir sürü şiir duymak isteyen kalabalık varken.
Hocam, siz bunları şeyde mi yazdınız?
Bütün şiirler cezaevi şiiri olduğuna göre diyorsun. Evet. Cezaevinde yazdım.
Çok mu kaldınız orada?
Epeyce kaldım.
Peki sebep neydi eğer çok şey olmayacaksa?
Sebep... Boş ver be Ferda. Sebebiyle sonucuyla geçti gitti.
Tabii ki. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Benim mazim çok zevkli bir konu değil. Hiç olmadı yani. Seninki daha iyidir inşallah.
Benimki de çok zevkli sayılmaz hocam. Babamın kim olduğunu bilmiyorum.
Annemi de hiç görmüyorum, umursamıyorum yıllardır.
Kim olduğunu bilmiyorsun ha? Babanın.
Aslında bir kere görmüştüm. Küçüktüm. O da rezil bir olaydı, kavga çıktı falan. Yani işte doğru düzgün görmedim bile adamı, öyle diyeyim yani.
Kavga nasıl bir kavgaydı?
Çok kötü bir gündü. Sebebini anlamadığım bir şekilde annem bir kadınla kavga ediyordu. Ben de şey yaptım. Öyle bir karışıklık oldu. Neyse ki kadına da bir şey olmadı zaten. Hocam sözün kısası ben gerçek aileme sonra kavuştum. Beni onlar büyüttüler. Ben hatta tanışmanızı çok isterim bir gün.
Ben de isterim tabii. Ne güzel olur.
Bir de eşim var, Gülten.
Öyle mi?
Ve tabii ellerinizden öper, bir de kızım var.
Çocuğun mu var senin?
Evet hocam, kızım var. Adı Mısra.
Mısra.
Evet.
Çok güzel bir isim.
Sizde var mı hocam?
Ne?
Çocuk.
Var var. Ama büyüdüler benimkiler.
Kaç çocuk var?
Üç. Üç tane var evlat.
Hayli zaman oldu,
İki erkek, bir kız.
ne aradın sordun, hayli vakit doldu, gelmedin durdun. Hasretin hançeri sineme vurdu, demem o ki zalim sen beni yordun.
Hocam ne içersiniz, ben sormayı unuttum. Çay.
Yok bir şekersiz acı bir kahve iyi gider.
Garson bey bir bakabilir misiniz? Bir şekersiz kahve, ben de bir çay alayım.
Tabii.
Eyvallah. Hocam, yazılarınızdan birinde şöyle bir şey diyordunuz. Öğrenci gerçekte kimdir? Asıl olan isteksiz olanı kazanmaktır. İstekli olana öğretmek marifet değildir diyordunuz ya. Benim tam olarak böyle bir öğrencim var. Yılın ilk gününden beri.
Hayli yıllar oldu, bekledim durdum, hayli mevsim doldu, gelmedin soldu. Yarın vicdanına kara su mu doldu? Duy sesimi zalim, hayat senle doldu. Dağlara mı yazdın, sulara mı yazdın, rüzgara mı yazdın? Tez unuttun beni. Dağlara mı yazdın, yazdın, sulara mı yazdın, rüzgara mı yazdın? Tez unuttun beni.